Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, çok pratik bir kurabiye yapıyoruz. Artık dışarıdan almaya son diyoruz. Öncelikli olarak kabımıza bir adet oda sıcaklığında kalmış 250 gram kadar olan margarinimizi alıyoruz. İçerisine bir adet yumurta, 1 su bardağı kadar pudra şekerini ilave edip iyice yoğuruyoruz. Daha sonra içerisine 1 su bardağı kadar buğday nişastasını ekliyoruz. Yaklaşık 3 su bardağı kadar un alıyor. Ölçümüzü kontrollü bir şekilde koyalım. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. Unumuzu yavaş yavaş ekleyip kıvamını kontrol ede ede hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi yumuşak ve ele yapışmayan bir kıvamı var. Tepsimize yağlı kağıdımızı seriyoruz. Hamurlarımızı küçük parçalar, küçük küçük ceviz büyüklüğünde olur. Cevizden biraz büyük olur. Yani büyüklüğünü kendiniz de isteğinize göre aslında ayarlayabilirsiniz. Ben çok büyük de yapmadım, çok küçük de yapmadım. Hamurlarımızın hepsini aynı bu şekilde yapıyoruz. Kurabiyelerimizin hepsini aynı şekilde yapıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derecede altları hafif kızaracak, üstleri beyaz kalacak şekilde kontrollü bir şekilde pişmeye bırakalım. Fırından fırına değişiklik gösteriyor. Tenceremizin içine biraz su alıp üzerine tam oturan bir kabımızı koyup içerine sütlü çikolata kullandım ben. Siz bitter çikolata kullanabilirsiniz. Çikolatalarımızı koyup eritmeye başlıyoruz.
Çikolatalarımız eridi, gördüğünüz gibi akışkan bir kıvam aldı. Daha sonra ben pasta süsü Hindistan cevizi kullandım. Erittiğimiz çikolatamızı, Hindistan cevizimizi ve pasta süsümüzü ayrı ayrı kaplara alıyoruz. Kurabiyemizin üzerine çikolatamızı batırıyoruz. Daha sonra istediğimiz süsleme malzemesine batırıyoruz. Ben Hindistan ceviziyle pasta süsü tercih ettim. İsterseniz fındık parçacıkları ve Antep fıstığı tozu gibi şeylere de süsleyebilirsiniz. Biz gerçekten tadını da beğendik, görüntüsünü de beğendik. Misafirleriniz için gerçekten şık bir kurabiye. Buzluğa da atabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkarıp misafirlerinize ikram edebilirsiniz tabii ki de. Bu süreçte kızım da bana destek oldu. Kurabiyeyi beraber yaptık. Umarım kurabiyelerimizi beğenmişsinizdir. Kurabiyelerimizin hepsini tamamladık. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim.